Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Blur ile sizlerle birlikteyim. Bugün Blur'un ilk bölümüyle sizlerle birlikte olacağım. Evet, Canton diyoruz. Evet. Probation on the Blur. Evet, Enter'a tıkladık. Single player diyoruz. Şuradan ayarlarını yapayım arkadaşlar. Neredeydi? A geçtim, bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, bunlar olacaktı zaten. Bakalım aynı şeyler mi? Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayacağız. Kariyere tıklıyoruz. Race 1 ile başlayalım. Arkadaşlar ben önceden oynadığım için açık duruyor. Şimdi bakalım ne seçsem. Arkadaşlar özür dilerim, benim tuş çalışmıyor. O yüzden diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil, bu da değil. Bu mu olsa? Bu olsun. Evet. Oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Evet, işte ilk bölümle başlıyoruz arkadaşlar. Ve başladık arkadaşlar.
Lan çakala bak lan. Terbiyesiz ya. Şimdi bekleyin siz lan. Geliyorum ben geliyorum. Zaten burada başlıyor da. Şu koca ayı önümden çekil. Ha. Zaten koşamıyor. Yani gidemiyor. <laughs> Şimdi yardırıyoruz. Şunu alayım. Fırlat. Gebersinler. Adi pislikler. Ama gebermediler işte, sorun orada. Uy. Hop geçeyim şunu da. Hadi. Al o turboyu, uç yani uç. Onu diyeyim sana, uç. Hoba. Vay be, 2 dakika koştuk, birinci olduk. Of of ya. Gitti. Birincilik gitti valla. Hop attık geriye. Şunu da atalım geriye. Turboyu alayım ya. Diğerleri hiç umurumda değil valla. Hoppala. Allah. Aman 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 aman. Bittik ya. Şimdi gidelim bakalım. Açılın yoldan. Bu arada kimse yok yolda. Arkadaşlar tuşun çalışmadığı için tekrardan özür dilerim. Hop attık geriye. Aha geldi. Şu beyazı almamız lazım. Ama şimdi almayacaktık işte, sorun orada. Arkamda araba var. Şunu kullanayım da zaten burada yardıracağım baya. Şimdi zamanı değil. Hop şimdi. Hop. Kaç. Yetişemedi bize.
Neyi alsam? Hızı alacağım. Turbo. Hoppala. Aman. Bitti. Araba pert oldu. Bitti bitti. Hop. Dön bu tarafa. Buradan da helal. Onu da geç. Ay yavaş ya, orada yavaş. Şu kenardan geç ha. Şimdi bunu da arkaya at. Baba. Bir kere de bu taraftan gidelim. Bakalım. Ama şimdi hızı turboyu yapmayacağım. Çünkü önümde bayağı şey var. Çarparım diye bitsin engeller. O iki tane alacağım ve buradan uçacağım. Bir. Şuradan bir dönelim. İkiyi de kullanacağım. Aha, bir ikinci daha. Hoppala. Kimse yenemez beni. Huhu. Allah, yolu şaşırdım. Aman. Aha. Biz hiç tamir şeyi almayı unuttuk arkadaşlar ya. Yukarıda gördüğünüz gibi bir turuncu kalmış. Zaten yarışta bitti. Kazandık. Biz kazandık. İşte kazandık biz. Birinci oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Status 9. Evet, çıkıyoruz arkadaşlar oyundan. Birinci bölüm bu kadar.